Merhaba arkadaşlar, AkıLLanmaZ ikili T V kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber TikTok hayat hilelerinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Biliyorsunuz birinci bölümü çok izlenmişti ve çok güzel olmuş. Ben de çok sevmiştim. Ee, şimdi ikinci bölümünde ben varım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu arada telefonun şarjı az kalmış. Bu arada ben TikTok kullanmıyorum arkadaşlar. Ee, herkes böyle çevremdekiler de soruyor aslında. TikTok kullanıyor musun? TikTok'un var mı? Benim TikTok'um yok arkadaşlar. Sadece TikTok'ları şöyle YouTube'dan bulmaya çalışıyorum ara sıra. Şimdi ilk TikTok hayat hilemizle başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk hilemizle başlıyorum. İlk hilemizi izliyorum ilk önce. Bu arada arkadaşlar önerdiğiniz bir e, YouTube düzenleyici varsa e, yorumlara yazın. Çünkü arkadaşlar biz hiçbir şey bilmiyoruz. E, şimdi ben bunun malzemelerini getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, kamerayı yerleştirdim. Evet, şu an yanımda iki tane böyle bildiğiniz gibi salatalıklar var. Ee, bir tane de e, bunun için böyle bir e, çatala ihtiyacınız var. İlk önce çatalın şurasını sokuyorum. Bir salatalığı. Bu salatalık yıkanmamış arkadaşlar. Soktum. Bir salat bir e, ucunu şuraya sokuyorum. İlk önce. Sokabilecek miyim? Hiçbir fikrim yok. Oh, çok suluymuş. Şimdi şunu şuraya yerleştireceğiz. Evet. Ve bunu da... Bu arada arkadaşlar yandan sesler gelebilir çünkü ben şu an mutfaktayım ve mutfağın penceresi açık. Olmuyor. Hayır, olmuyor. Göstereyim hatta. Bakın, olmuyor hiçbir şekilde. Bir şey yok. Olmuyor. Arkadaşlar bu TikTok hayat hilemiz başarısız. O zaman ikincisine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci TikTok hayat hilemize bakıyorum. Zor görünmüyor. Evet. Zaten malzemeleri getirdim. Tekrar bakıyorum.
Bakıyorum. Şöyle. Arkadaşlar şu an hiçbir şey bulamıyorum. Tamamdır. Evet, bunu yapıyorum. Evet. Şimdi ilk önce arkadaşlar buraya bir şey yazıyorum. Bekleyin, şuraya yazıyorum. O zaman kanalımıza abone olun yazayım. Kanala abone ol. Aa. Evet, yazdım. Kanala abone ol. Şimdi limonumuz var. Limonu şu an kesmek zorundayım. Şu an bıçak da çok iyi kesiyor. İyi, iyi kesiyor. Evet. Şimdi de ortadan kesiyorum. Ki çok limon israfı olmasın. Şunları da şuraya koyalım. Evet. Şunu çıkarmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü bunlar olunca Allah. Çekirdekleri çıkardım. Ee, şimdi burayı ilk önce fosforlu kalemle çiziyorum. Diyelim ki böyle yanlış yere çizdiniz. Ne yapıyoruz? Şimdi limonu da çok israf etmek istemem. Ama bu limonu ayırdığım için. Evet, limonu aldım, şöyle göstereyim. Şimdi siliyor. Arkadaşlar oldu. Bakar mısınız? Oluyor, denedim. Bakın tekrar mesela yazmadığım yere çiziyorum. Oldu, oldu arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle şöyle çiziyorum. Gördüğünüz gibi sayfa şu an çizili. Şimdi çizili. Çizdiğim yeri limonla, limon bol su olmalı bu arada. Limonla siliniyor arkadaşlar. Bu TikTok hayat hilesi başarılı.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ee, şimdi ilk önce şunu ilk önce kamerayı yukarıya kaldırmam lazım. Ve sonra bunu gücümle çıkartıyorum. Şunu takıyorum. Evet. Taktım, gördünüz. Takalım. Herkes bunu böyle yükseğe takıyor ve koymalı yer olmuyor şu an. Ee, koymalı yer olmuyor. Böyle bir nereye koyacağım diye endişeleniyorsunuz şu an komple. Yokmuş gibi hissedin. Şimdi bunu ilk önce böyle bekleyin, kamerayı yakınlaştırmam lazım. Allah. Evet. Kamera yaklaşıldı. Şimdi herkes TikTok'ta bu fenomen bir şey oldu. Sonra bunu bunun içinden geçirip böyle koymak. Evet, bu kimin aklına gelirdi? Arkadaşlar bu olmamış gibi davranalım. Arkadaşlar annem bu videoyu izlememeli. Gördüğünüz gibi düşüyor ama oluyor. Ben buna oldu yani yarı bir şey diyeceğim. Yarı yani arkadaşlar, bu neden düştü ki anlamadım. Gerçekten gösterecektim. İşte düştü. Ne yapabilirim arkadaşlar? Ben şimdi suçlu olan ben miyim arkadaşlar? Şöyle gördüğünüz gibi koyduğunuzda kayıp düşebilir. Neyse, bu TikTok hayat hilemiz başarılı. Ee, ama siz bence dengesini sağlamadan koymayın. O zaman öbürsüne geçelim. Şimdi arkadaşlar içip bitirdiğimiz e, kolayla bir deney yapıyorum. Şu an kolayı da minik. Evet. Kola. Minik. Evet, bu kadar yeter galiba. Şimdi arkadaşlar bu fıskiye olacak mı? Ben buna inanmadım ilk önce. Sonra baktım, inanmadım. Sonra denedim bir keresinde olmadı ve yanına tuz koyacağım. Oo! Şöyle göstermek istiyorum. Mesela tuzu çok kattığımızda. Oo! Ses ses. Bakın. Patlayacak. Gördün? Arkadaşlar. Biliyor musunuz bu TikTok hayatı çok güzel oldu. Ama şimdi Karıştırıyorsunuz böyle böyle. Evet, karıştırıyorum. Devam ediyor. Şu an bana size ses geliyor mu? Ay çok güzel ses geliyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bu TikTok hayat hilemiz başarılı. Bu arada bu deneydi. Ben de sizlere göstermek istedim yine de. Şimdi yine bir te- telefon hilesi göstereceğim. Arkadaşlar şimdi diyelim mesela benim annemin şifresi var. İlk önce bunu indiriyorsunuz. Ve flash'ı açıyorsunuz. Flash'ı açtıktan sonra e, buradan istediğiniz bir sayı giriyor. Ok diyorsunuz ve açılıyor. İstediğiniz bir sayı diyorsunuz ve ok. Ok diyorsunuz. Gördüğünüz gibi yanlış pin girildi diyor. Ee, şimdi buradan olmuyor. Hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Bir de bir şey daha deniyorum. O zaman onu deneyip geleceğim. Ya da şimdi deneyelim arkadaşlar. O zaman onu yapıp geleyim. Şimdi arkadaşlar bunun için ilk önce tableti açtım. Ay tablette su oldu ya. Arkadaşlar burası su diye tablet su oldu. Şu an temizliyorum burayı. Tabletin üzerinde temizliyorum biraz. Zaten temiz değildi. Evet, gördüğünüz gibi kamerayı açtım. Şu an kamerayı açtığım için ben buradan saniyeyi tam sekize kaldıracağım. Şimdi bana bir elime iki dakika suyu bakayım. Evet, gördüğünüz gibi elimde suyu var. Evet, gördüm. Şimdi arkadaşlar arka kamerayı ya da ön kamerayla yapsak. Şöyle. Damlattım ama olmadı. Ay kamera olmadı ya. Kamera bozulur. Şimdi tekrar yapacağım. Arkadaşlar. Allah Allah, düşme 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 düşme. Allah ya. Allah'ım ya, o damla düşmeseydi. Bekleyin arkadaşlar. Allah. Sakin sakin sakin. Tam buraya geldiğimde düş.
Evet, yaptım. Kameranın üstüne damlatabildim. Şu an kamera böyle. Evet arkadaşlar, şimdi gözümüzü flash'a açacağım. Gözümü şuraya tutacağım. Şimdi gözümü koyup sonra gözümü çekeceğim. Olacak mı bilmiyorum. Şu an tam kamerayı tutuyorum. Evet, çektim. Arkadaşlar doğru düzgün çekememişim. Şöyle göstereyim. Bu TikTok hayat hilesi başarısız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz e, videoyu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.